Gel gel. Evet, yine dik bir saç görüldüğü üzere. Düşüşlerimiz. Hatalı bir kesim yapılmış. Şimdi bunun düzenlemesine geçeceğiz. Dik çıkan bir saç. Bakın çapraz ayrımı yapıyorum. Tepe noktasına getirdim ve ayırdım. Düşen saç. Bakın fazlalığı görüyorsunuz. Aldım. Kestiğimi arıyorum ve buldum. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet, görüldüğü üzere kesimimiz bitti. Bakın yanları uzun bıraktık. Dik bir saçtı. Şu anda evde kendisi kurutup yıkayıp sadece waxlayıp çıkacak. Çok daha rahata gidiyor. Görüldüğü üzere çok daha rahat bir kesim. Bakın bombesi de oluştu. Dik çıkan saçlarda uygulanan bir kesim tekniği. Beğeni ve yorumunuzu bekliyoruz. Takipte kalın. İyi seyirler.